Merhaba arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizinle yine bir challenge denilebilecek bir şey yapıyoruz. Bu arada yeni saç stilim nasıl? Saçım çok dağınıktı, ben de bağlayayım dedim. Bugün KTR ile rekabetçi oynayacağız arkadaşlar. Dediğim gibi bugün KTR ile rekabetçi oynayacağız. Ama arkadaşlar uzun olmayacak. 5 tur falan oynayacağım rekabetçi. Çünkü bu sefer yüklemek çok uzun sürüyor arkadaşlar. Şimdi videoya geçelim. Yani oyunumuza geçelim. Bu arada ses çok yüksek diyorsanız bana yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Ben de yani çok yüksek derseniz ben de sesi kısacağım. Eğer ses çok yüksek diyorsanız yorumlarda belirtmeyi unutmayın arkadaşlar. Ben de bakayım yorumlara ve sesi kısayım arkadaşlar. Evet, hep klanımı göstermeyi unutuyorum. Bu yüzden başta göstereceğim. Klanım hemen şuradan mouse'umla gösteriyorum. Bakın Alfa Kral. Buraya bakın ve bana istek atabilirsiniz. Evet. Dediğim gibi eğer oyunun sesi çok yüksek diyorsanız yorumlarda belirtin. Ben de ona göre sesini kısayım. Evet, başlayalım şimdi. Bir tane oyun bulsun. Arkadaşlar arada görüntü donarsa şu yüzden donuyor arkadaşlar. Yani sizde hiç görüntü donuyor mu bilmiyorum ama yani sizde görüntü donuyorsa şu yüzden ben arada kameradan çıkıyor muyum, kameradan dışarı çıkıyor muyum diye kontrol ediyorum. Yani donuyor mu donmuyor mu bilmiyorum. Ama yani donuyorsa bu yüzden arkadaşlar. Yani arada kayıt uygulamasına girip ekrandan çıkıyor muyum çıkmıyor muyum diye kontrol ediyorum. Evet arkadaşlar, KTR şu +0 KTR. Çok oynadığım bir silah da değil zaten. Zaten ben de isteyerek almadım arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar normalde Deagle'ı bu şekilde kullanmıyorum. Sadece desen oluyor arkadaşlar. Sırf desen. Normalde arkadaşlar sadece desen takıyorum. Ama nasıl görünüyor diye bir bakmak için takmıştım, hepsini çıkarmayı unutmuşum. Nasıl görünüyor diye bir bakmak için takmıştım, çıkarmayı unutmuşum arkadaşlar.
Bu KTR'yi de arkadaşlar ZP ile AKS yapıyordum. ZP AKS'den bir tane mimli nokta diye bir şey var. Mimli nokta geldi arkadaşlar. Yani oradan çıktı.
Bombayı kur ve patlat.
Bu arada dediğim gibi arkadaşlar bu Deagle'da normalde sadece desen oluyor. Ben bir nasıl görünüyor diye bakmak için hepsini taktım. Çıkarmayı unutmuşum. Bu arada Deagle'ım şu anki halinden normalde daha güzel. En kötü eklentilerini taktım arkadaşlar. Bir nasıl görünüyor en kötü eklentileriyle diye bakmak istedim. Yani bakmak için takmıştım ama. Arkadaşlar dediğim gibi normalde Deagle'ım öyle değil. Nasıl görünüyor, full eklenti nasıl görünüyor diye takmıştım. Çıkarmayı unutmuşum. Bir dahaki videolara çıkartırım inşallah. Unutmam. Arkadaşlar bu arada bunlar kötü oluyor. Ya mesela bunlar kötü oluyor derseniz, yani şöyle söyleyeyim, işte KTR ile oynuyorsun sıkıcı oluyor, kötü oluyor derseniz şöyle yapabilirim.
Zula kazandı. Bombayı kur ve patlat.
Normal maç atarım. İstiyorsanız söyleyin. Yani böyle kötü oluyor, KTR ile oynadığında kötü oluyor derseniz yani normal oyunda oynayabilirim arkadaşlar. Arkadaşlar adam hile olmalı, çıkmadan ateş etti direkt oraya. Gördünüz arkadaşlar, ya hile ya da bilmiyorum artık. Neyse arkadaşlar, kimsenin günahını almayalım. Ne olur ne olmaz, belki hile değildir. Kimsenin günahını almayalım o yüzden. Yani ben kimsenin günahını almayı sevmiyorum. Neyse arkadaşlar. Dediğim gibi yani yorumlara yazabilirsiniz. Böyle KTR ile oynadığında sıkıcı oluyor derseniz yani böyle yani normalde oynayabilirim.
Zula kazandı.
Normal e-sporcu taktikleriyle de oynayabilirim arkadaşlar. Yorumlarda belirtmeyi unutmayın.
Bombayı kur ve patlat.
Yorumlarda belirtmeyi unutmayın arkadaşlar. Yorumlarda belirtmeyi unutmayın arkadaşlar.
Öğrendiğim bombalardan attım. Arkadaşlar biliyorum adamı öldürmeye çalışırken çok komiktim. Böyle oldum. Çok sinirlendim arkadaşlar.
Bombayı kur ve patlat.
Böyle adamları öldüremeyeceğimi anladığımda böyle yanaklarımı şişirip dilimi çıkartıyorum arkadaşlar. Böyle adamı öldüremeyeceğimi anladığım zaman yanaklarımı şişirip dilimi çıkartıyorum. Öyle de bir özelliğim var. Arkadaşlar, bir Mehmetçik Pro'ya geçelim yoksa takım kaybedecek. Video da çok kısa olacak. Arkadaşlar normalde planım 5 tur oynamaktı ama çok kısa oldu video. Bir iki tur daha oynayacağım arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada kötü oynamamın sebebi oyunum çok kasıyor.
Zula kazandı.
Arkadaşlar bu arada Mehmetçik Pro'mda Terminator süngü var. Süngü diyorum. Terminator ön eklenti var arkadaşlar Mehmetçik Pro'mda. Ateş ederken dönüyor. Duyuyor musunuz sesi arkadaşlar?
M468'e geçtim arkadaşlar. Biraz da size iyi bir oyun sunmam lazım ki sıkılmamanız lazım arkadaşlar. Bakıyorum.
Bomba kuruldu.
Zaten pingim düşüyor arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada son bir tur daha oynayacağım. Ve bırakacağım oyunu. Yani oyunu bırakacağım derken şöyle bugünlük bitireceğim.
Gladio kazandı.
Yani oyunu bırakacağım derken bugünlük bitireceğim arkadaşlar. Bugünlük bu kadar olsun. Yarın yine yapabilirsem, yarın yapabilirsem, becerebilirsem zaten bir canlı yayınımız olacak. Zula canlı yayını. Yarın yapabilirsem bir tane Zula canlı yayınımız olacak arkadaşlar.
Zula kazandı.
Hadi bir tur daha oynayayım arkadaşlar. Dediğim gibi yarın yapabilirsem, becerebilirsem bir tane Zula canlı yayınımız olacak. İnşallah yaparım. Evet arkadaşlar, bu videom bu kadardı. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Ayrıca dediğim gibi yapabilirsem yarın canlı yayın yapacağım. Bu videom bu kadardı. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın. Bay bay.